Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte nasıl mod yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar size gereken şeylerden birisi Minecraft P size lazım, ücretsiz. Bir de arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz ve Play Store'a yazıyorsunuz ki mods mods for Minecraft. Sonra arkadaşlar Mods for Minecraft P yazıyor. Arkadaşlar burada yükleye tıklıyorsunuz. Ben hemen yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar yüklendi. Burada bakın aç yazıyor. Hemen aç tıklıyoruz. Evet. Değişiklikler sıfır madeni para. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz ve bir sürü modumuz var. Arkadaşlar şurada üzerinde yüz madeni para yazanlara tıklamayın, paralı. Arkadaşlar buradan bir sürü mod indirebilirsiniz. Mesela şimdi sizinle birlikte bir tane mod indirelim. Hmm, nasıl bir mod indirebiliriz? Arkadaşlar bazı modlar bozuluyor. Böyle şeyler olabiliyor. Şans blokları böyle biraz bozuluyor arkadaşlar.
Evet.
Mesela şöyle giriyorum. Dragons mesela. Ejderha yazı. Aynen. Hemen giriyoruz şöyle. Heh. Dragon bir tane böyle giriyorum arkadaşlar. Hemen çarpıya tıklıyorum. Tamam yani. Arkadaşlar burada reklam izlemeniz lazım. Hemen ben şöyle atla. Ha tamam. O zaman ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. Reklam izliyorsunuz ya arkadaşlar, mecbur reklam izlemeniz lazım. Yoksa olmuyor. Arkadaşlar tam boş ver. Arkadaşlar şurada indir butonu çıkıyor ve indire tıklıyorsunuz. Sonra izin veriyorsunuz. Bekliyorsunuz. Açık arka. Burada açık yazıyorsa direkt tıklayın arkadaşlar. Direkt Minecraft atıyor. Ben bir kamera yanına açayım. Evet arkadaşlar geliyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar oyuna giriş yaptım. Ve arkadaşlar böyle burada böyle aktarmalar çıkacak arkadaşlar. Çıkmadıysa size bir sorun olmuştur. Ama çıkacaktır arkadaşlar. Devam et tıkladım ve skinim burada. Wee. Çok güzel ya. Çok güzel.
Ben çok beğendim. Ben yaptım arkadaşlar. Bir saattir uğraşıyorum şu skin için.
Arkadaşlar ben yaptım şaka. Yusufcan yalan söylüyor.
Sen boş yere gitme. Niye bunu döndürüyoruz? Dur.
Ama onu öyle dönüyor.
Evet geldim arkadaşlar. Şu anda e, geldim arkadaşlar. Bir sorun çıktı. Hemen oynaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve yeni dünya oluştur tıklıyorsunuz. Yeni dünya oluştur. Beta sürümü arkadaşlar. Hemen yaratıcı modu alıyorum. Kolay. Düz mü olsun? Bence düz olsun. Sonra arkadaşlar ben bir şuradan ateş ediyor. Dost ateş. Tamam, bunları bir ben yaptım. Şurada kaynak paketleri yazan bir yer var. Oraya bir tıklayın arkadaşlar. Ve burada çok güzel böyle bir şey gör. Kitap göreceksin. O kitabın üzerine tıklayın. Ben on dört tane mod yaptım. Burada bir hepsi. Sonra birisine tıklayıp etkinleştir diyorsunuz. Böyle sıra sıra etkinleştiriyorsunuz. Ben hemen bir etkinleştirip ki hemen ben bir etkinleştiriyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar daha bitmedi. Şurada e, davranış paketleri de var arkadaşlar. Orayı da tıklıyorsunuz ve burada paketlerim çıkıyor. Buradakileri de etkinleştiriyorsunuz. Hemen ben etkinleştiriyorum. Bir sürü mod ekledim. Bir sürü. Arkadaşlar oluyor. Kanıtı var. Bakın tüm modlar buraya indiriliyor. Etkin tüm modlar. Evet. Düz dünyaydı değil mi? Evet dünya. Hemen başlatıyorum ve oyunumuzu başlattım. Evet şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Dünya kaynak paketleri yükleniyor şu anda. Böyle biraz yavaşlıyor. Ben bir videoyu durdurayım geleyim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Birazdan Minecraft'ımız açılacak. Hemen sürdü ya arkadaşlar, o kadar uzun sürmüyor. Ama bu internette de bağlı. Eğer internetiniz biraz sorunluysa hızlı açılmıyor. Benimki hemen hızlı açıldı. Birazdan açılır. Heh, açıldı. Ve elimde bir kitap var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet. Bunu e, o modcu yazmış. Burada İngilizceyi anlayanlar okuyabilir. Modu yükleyin arkadaşlar. Böyle bir kitap veriyor. Diyor ki modunuzu yüklediyseniz teşekkürler falan diyor. Hemen bir modumuza bakak. Böyle iniyoruz arkadaşlar. İniyoruz böyle orta kısmı. Ve burada modlarımız var arkadaşlar. Böyle sıra sıra modlarımız var. Çadır modumuz, bilgisayar. Bir tane ben ejder yumurtası.
Çavuçlu ne? Yağmacı değil. Block Dragon. Aa buldum buldum buldum. Bizim Dragon'u buldum. Hayır. Ben arkadaşlar bir sürü daha şey mod indirmiştim. Onları bir size göstereyim. Karton kedi. Bu çok sorun. Aha siren, kafa. Araba. Her şey var yani. Bu ne? Ana. Atla. Arkadaşlar böyle ben şans blokları modu indirdim. Ve ileride şans blokları çıkıyor. Evet bakın her yerde. Ay ana. Ana havadan düşüyor. Bunlar kırınca gelmiyor tabii, hileli moddayım. Ana bunlar parlıyor. Bakın şimdi parlıyor. Harbi parlıyor. Tam yumurtalarımızı deneyecek. Bu konu olmuyor. Nasıl bağırıyor? Gel lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Of.
Yılan. Vay anasını. Oğlum benim silahlar nerede? Hemen hemen silahlarımızı almamız lazım. Çık çık. Hemen tarayacağım şimdi arkadaşlar.
Bağırma lan.
Sıkmıyor. Yanlış silah aldım. Arkadaşlar boş ver ya. Şimdi kalkalım. Arkadaşlar ikinci. Ya karton kedi senden nefret ediyorum ya. Yanına yaklaşamıyorum bile arkadaşlar karton kedin. Bakın. Yanına yaklaştırmıyor. Uzaklaştım ben. Tam bayağı bir uzaklaştım. İkinci de çadır arkadaşlar. Çok güzel. Abi ben çok beğeniyorum. Ana o ne? Oh abi her yeri yağıyor. Oha. Tamam sıradaki yumurtamız Siren kafa. Ya senin ağzına edim ya. Abi, abi çok sesi var. Oha.
E zıkkım oğlum, zıkkım lan. O, ben senin gibi sirene edim lan. Hala bak geliyor. Bitti. Şimdi ikinci modumuz araba. Hemen sür diyorsunuz, Z sürüyor. Baya güzel ya. Camı böyle elmaslardan yapmışlar. Baya güzel. Böyle biraz inceliyor. Şöyle eğilince böyle arabanın içine bakabiliyorsunuz. Ana. Arabanın canı var tabi. Bakın tak. Ana araba havaya uçtu. Arkadaşlar bir de bilgisayarımız var. Gelin şu domuzları öldüre. Tabi arkadaşlar silahlar işe yaramıyor ya. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Bu ne? Lucky put potion. Ara ara bu ne ya? Şanslı iksir. Şimdi şöyle giriyorum arkadaşlar. Bir tane daha tanıtıp videoyu bitiriyorum. Radyo var. Güzel bir bankamız var. Bunu göstermezsen ben videoyu bitirmem asla. Aha. Dur. Bu bir de bu. Direkt çok. Buna ne güzel. Nerede bu ya? İlk önce bunda. Ananı. Ne oluyor lan? Sen nesin? Elime elmas kılıç ver. Lan! Hilesi moda geçtim. Lan! Ana! Ne oldu lan? Lan beni hileli moda getirin. Geber lan. Bunu gebertmeden ölmüyor. Abi her şey yavaş. Tak hadi vursana bir tane. Huçak. Abi seninle uğraşamayacağım ya. Şurada bir tane şey. Ananı.
Şuradaki şans
Gelin.
şans bloğunu kıracağım şimdi. Kıramadım. Ama hiçbir şey kıramıyorum. Ana zırhlarım da var. Niye kaskım yok? Lan? Abi. Madenci yorgunluğu var. Ya Allah belanı versin senin ya. Gel gel. Gel buraya gel. Gel seni keseceğim illa değil mi? Tamam. Ya oğlum bana zaten vurmuyorsun. İşimiz kolay. Japon. Hop bir tane çaktım mı? Oğlum kafamı sinir etme. Hadi bakayım. Abi okul aynı sürede gidiyorum. Vay. Bir sürü okum var be. Abi acıkayım da şu etleri yiyeyim lan. Bir tane yemek istiyorum. Ya geber ya geber ya. Denediğime nasıl bir pişman oldum ya. Ben bunu bir kesip geleyim. Arkadaşlar geri döndüm. Ya ben bu şeyi kestim de bir hileli moda geçemedim. Arkadaşlar bu kadardı zaten. Ben kestim, hiçbir şey olmadı. X P çıktı, bir de yerlerden bir şey çıktı. Bir de benim madenci yorgunluğum var galiba. Hızımın gücüne baksanıza. yüz elli dört. Bir daha denemeyeceğim, Allah kahretsin. Bana bunları verdi. Bir de elmas kılıç. Bir de biraz daha biftek. altmış dört tane. Hadi düşün. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Video beğenip like atabilirsiniz. Bize büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Güle güle, bye bye, hoşçakalın. Arkadaşlar ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci kanalımın adı Yusufcan Sözen. Hadi pıt.